Herkese yeniden selam, ben Duru. Bugün sizlerle birlikte pembe temalı kalemliğimi hazırlayacağız. Bu sefer farklı bir kalemlik seçtim ve bu pembe peluş tatlış miniş kalemliğimi seçtim arkadaşlar. Hemen içini doldurmaya başlayalım o zaman. Şimdi bakıyorum pembe pembe gözüme hemen çarpan tabii ki favori kalemlerimden biri olan açık pembe Stabilo Boss. Zaten detaylı İngiliz arkadaşlar. Şu anlık buraya koyuyorum. Sonra koyu pembe olan yine Stabilo Boss ve fosforlu pembe olan Stabilo Boss'umuzu koydum. Havuç kalemlerine gelelim. Yine burada gözüme çarptı pembe. Jel kalemlerden pembe bu ve şu var arkadaşlar. Sonra burada bir tane gördüm Studi markasının. Ve çekmecemi açıyorum. Bakıyorum. Bakıyorum pembe pembe. Şu ince uç kalemlerden olacaktı sanki. Evet, iki tane buldum arkadaşlar. Şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Diğer organizere geçelim hemen. Pembe gördüm. Pembe Faber-Castell. Burada çok pembe kalemim var. Dongutumlardan var. Simli kalem. Şurada gördüm fosforlu kalem. Stabilo. Biraz dağıttım ama. Sonra mini kalemlerden de iki tane gördüm. Bu çekmeceyi açıyorum hemen. Şöyle bir tane mini kalem gördüm. Sonra bir de Sharpie'lerden var arkadaşlar. Alabilsem. Evet ve sonra boya kalemlerine geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada Stabilo'lardan görmediğim bir tane daha pembe varmış. Şu an gördüm. Bakıyorum şunlar var. Pembe olan hepsini seçiyorum. Pembe var. Sonra şöyle, şöyle, şöyle bakalım başka başka. Bu arada diğer videomda mor üzerine kurmayı planlıyorum arkadaşlar. Mor kalemlerimi size göstereceğim. Bu arada onu da izlemeyi unutmayın. Başka yok sanırım arkadaşlar. Ve benim pembe kalemlerim bu kadar arkadaşlar. Hemen bunları incelemeye geçelim. Kamerayı sabitleyeyim, geldim arkadaşlar. İlk olarak tabii ki havuç kalemlerden, favorilerimden hemen pembe şu şekilde. Kalemliğimizi de açalım bu arada, tatlış miniş peluş kalemliğimizi. Şöyle koydum. Bu arada bu kalemlik bana hediye gelmişti ama nereden aldığını biliyorum. D&R'da aynı satılıyor arkadaşlar bu arada, çünkü görmüştüm. Yine böyle Stabilo, böyle açık pembe favorilerimden ondan Stabilo Boss. Stabilo Boss koyu pembe. Stabilo Boss fosforlu pembe. Ve yine Stabilo Boss böyle gül pembesi de deniyor sanırım. Bunu da çok seviyorum. Rengi çok güzel arkadaşlar. Bunu da kalemimize atıyoruz. Yine Stabilo'lardan gidelim. Şöyle Stabilo Swing Cool bu sefer arkadaşlar. Fosforlu pembemiz var.
Şimdi stüdyoya dönelim arkadaşlar. Şöyle iki uçlu keçeli ve şöyle kapağını kapatayım. Keçeli ve böyle ince uç tarafı olan bir kalemimiz var. Bunu da içine atıyorum kalemliğimin. Şöyle. Sonra şöyle şuradan devam edelim. Böyle ince uçlu kalemlerden Stüdyo markasından iki tane pembe rengi var. Şöyle bir tanesini göstereyim. İki tanesini de atıyorum içine. Böyle ismini okuyamadığım highlighter'dan bir tane var. Pembe. Bu da çok güzel bu arada. Bunu da çok istiyorum. Aynı Stabilo gibi ama daha uygun fiyatlısı. Bunlardan da tercih edebilirsiniz. Stabilo size pahalı geliyorsa. Ama ben yine de Stabilo favori geçerim arkadaşlar. Uygun fiyatlı bir şey arıyorsunuz. Tabii ki bu highlighter'ları seçebilirsiniz ama. Bunları da öneriyorum yani. Jel kalemlerden devam edelim arkadaşlar. Böyle pembe ve kırmızı var ama pembe dışı olduğu için bunu da atayım dedim kalemliğin içine. İnşallah sığar. Biraz küçük bir kalemlik ama olsun. Böyle pembe simli bir kalemim var. Note 101 markasının. Stüdyo markasının yine pembe böyle fosforlu bir kalem var. Bu da çok güzel bu arada. Bim'den almıştım. UFO markasının böyle mini bir panda resimli bir kalemi var. Minilerden devam ediyoruz. Böyle aslında bu turuncu ama pembe dışı diye bunu da koyayım dedim. Böyle hayranlı şeklinde bir de pembe mini kalemim var. 3 tanesini buraya atıyoruz. Pentel markasının pembesi var. Sığmadı ama şöyle koyacağım hepsini. Sharpie'nin pembesi var. Sonra boya kalemlerinin hepsini bir de göstereyim şu şekilde. 5 tane kalem var pembe. Ve Donga Twin Liner'dan, brush penlerden var böyle iki uçlu pembe. Bu da çok güzel bu arada, rengi gül gibi. Ve böyle Faber-Castell'in çok severek kullandığım ince uçlu bir böyle keçeli kalem gibi. Böyle başlık yazmak için mükemmel olan bir kalem arkadaşlar. Ve kalemini kapatamıyorum. Ama şöyle dökmeden gösterebilirim belki son olarak. Becerebilirsem şöyle. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum da yazabilirsiniz bu arada. Çok sevinirim. O zaman ne diyelim? Bay bay.